Merhaba arkadaşlar, İğne Oyası ve El İşleri kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere bu küçük motifi anlatacağım arkadaşlar. Oda takımı yapabilirsiniz ya da motifi başka şeylerde de değerlendirebilirsiniz. Ben bundan oda takımı yaptım arkadaşlar. Çok da şık, çok tatlı durdu. Hazır güpürlü modellere benziyor. Çok beğendim ben. Hemen arkadaşlar başlayalım. 8 tane zincirle başlıyoruz arkadaşlar modele. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane zincirimi çektim arkadaşlar. En baştaki zincirin içine batarak küçük bir halka oluşturdum arkadaşlar. Şimdi 1, 2, 3 zincir çektim ve küçük halkamın içini ikili trabzanlarla dolduracağım arkadaşlar. 20 tane ikili trabzan yapacağız, 20 tane. Şu an küçük arkadaşlar ilk etapta. 1, 2, 3. Üzerine alıyorum. 2 defa da çekiyorum arkadaşlar. İkili trabzanla. Bunun üzerine 20 tane ikili trabzan yapalım arkadaşlar. Sonrasını göstereceğim. Evet arkadaşlar, trabzanlarımı yaptım. Baştaki trabzanın tepesine batıyorum arkadaşlar. Dairemi kapatmış oluyorum. Kaydırmayla kapattım. Şimdi arkadaşlar 1, 2, 3, 4 zincir çektim. 1, 2, 3, 4, 5. 5. trabzanın başına batıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. Tekrar 1, 2, 3, 4. 5. trabzanın başına 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 5. trabzanın başına battım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Ve ilk zincirin yanına batıyorum. Şimdi ilk yaptığımız 4 zincirin içine sık iğne ile geçiş yapıyorum arkadaşlar.
Ve üzerine aldım. 1, ikili trabzan yapıyoruz arkadaşlar burada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Sonra tekrar aynı yere sık iğne yaparak ilk küçük yaprağımızı yapmış oluyoruz arkadaşlar. Şu an şöyle göstereyim. Şu ortadaki üst taraftaki küçük yaprakları yapıyoruz arkadaşlar şu an. Hemen yandaki zincire kayacağız arkadaşlar. Oraya geçiyoruz. Bir sık iğne yaptık. Tekrar üzerine dolayarak buraya da 8 trabzan. 8 trabzandan sonra sık iğnemizle çiçeğin kenar kısmını kapatıyoruz. Ve yandaki zincire geçiyoruz. Bu 4 yaprağı bu şekilde tamamlayalım arkadaşlar. 8 trabzan ve sonda sık iğne yaparak tamamlayalım. Devamını tekrar göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, orta çiçeğimizi yaptık. Şu an bu halde. Şimdi arkadaşlar alt tarafa geçiş yapıyoruz. Hemen alt tarafta bu 4 zincir çekip batmıştık ya arkadaşlar. Aynı yerlerine batarak tekrar zincir çekeceğiz. Şimdi alta bir geçiş yapalım önce. Şimdi arkadaşlar burada <clears throat> 6 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3. Alt tarafa geçtik arkadaşlar. 4, 5, 6 zincir çektim. Hemen yine bu 4 zincir çektiğim batmıştım arkadaşlar, yine aynı. Aynı yere alt taraftan batıyoruz bu defa. Battım birinci. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tekrar 4 zincir çekip battım noktaya tekrar aynı yere batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yine diğer bir diğerine battığımız noktaya battım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Burada da arkadaşlar sonuncusu yine aynı noktaya batıyorum, çıkardım. Şimdi arkadaşlar burada ilk 6 zincir çektiğimiz zincirin içine bir sık iğne ile geçiş yapıyorum.
Ve 7 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 3 defa üstüne alıyorum arkadaşlar. Tığımızın üzerine 3 defa doluyoruz bu şekilde. Ve zincirin içine batıp ikişer ikişer 1, 2, 3, 4 defa da ikişer ikişer çektiğimiz trabzanlar yapacağız arkadaşlar. Tekrar 3 defa doladım. 1, 2, 3, 4 defa da çektim. Yine 3 kez doluyorum. 1, 2, 3, 4. 3 defa doladım. 1, 2, 3 ve 4. Tekrar 3 defa doladım. 1, 2, 3, 4. Kaç tane oldu? 2, 4, 6. Bir defa daha yapacağız arkadaşlar. Bu 7 oldu. Bu da 8. 3 defa dolayarak kaç tane yapmış olduk? 2, 4, 6, 7 tane trabzan yaptık 3 defa dolayarak. Bir de baştaki zincirimiz var. Şimdi yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. <clears throat> Ve aynı yere batıyorum ve kapattım arkadaşlar. Şimdi yandaki zincire geçiyorum. Buraya da sık iğne ile geçiş yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Bu yaprağın aynısından arkadaşlar arkadaki 6 zincir çektiğimiz yuvaları da bu yapraktan yapacağız arkadaşlar. Toplamda 4 yaprağımız oluyor. Şu şekilde göstereyim. Bunu da arkadaşlar yine 3 kere doluyoruz. 4 defa da çektiğimiz trabzanlardan yapıyoruz arkadaşlar. Bu yaprakları tamamlayalım. Devamında arkadaşlar şu kenarındaki sık iğneler, şu üstündeki ve iki motifin birleştirmesini göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yaprakları tamamladık. Şimdi şu yaptığımız 7 zincirin üzerine sık iğneler dolduruyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Şimdi şu iki trabzanın arasına batıyorum. 4 zincir çekiyorum. 2, 3, 4. Tekrar aynı yere batıyorum. Bir sonrakine geçip battım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim yine.
Bir sonrakine geçeceğim. Kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Tekrar sonrakine geçtim. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bir sonraki. Burada arkadaşlar iki motifin nasıl birleştirildiğini de göstereceğim. Sonra bitireceğiz inşallah videoyu. Tekrar bir sonrakine geçerek 6 tane bu zincirlerden olacak arkadaşlar üst kısımda. Şu şekilde. Şimdi arkadaşlar son zincire geldik. Zinciri yine tekrar, pardon neyse bunu da anlatayım arkadaşlar. Son 2 zincir çekeceğiz arkadaşlar bu sonda. Son 5 tane şu zincirlerden yaptıktan sonra 2, 4, 5, 6. da motifimizi birleştireceğiz arkadaşlar. Hemen buradan tığımı çıkardım. 2 zincir çektim. Tığımı çıkardım. Yandaki motifi ekledim. Tekrar 2 zincir çektim ve aynı yere batıyorum. Sık iğne ile kapattım. Ve burayı tekrar sık iğne ile dolduruyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi şu ikisinin arasında da bir geçiş yapmak için bir sık iğne yaptım. Tekrar zincirlerin üzerine sık iğne dolduracağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. İki trabzanın arasına sık iğnemi yaptım. 1, 2 zincir çektim. Buradan da arkadaşlar yine ilk zincirin içine şöyle tığımı geçirdim. İlmeğimi aldım. Tekrar 2 zincir çekiyorum ve aynı yere kapattım sık iğnemi. Tekrar bir ileridekine batıp 1, 2 zincir çektim. Pardon, 3, 4 zincir çektim. Aynı yere batıyorum. Bir sonrakine 1, 2, 3, 4, Tekrar bir sonrakine atlıyorum. 1, 2, 3, 4. Bir sonraki <clears throat> sonuncu arkadaşlar. Ve tekrar kenardaki 7 zincirimizi sık iğnelerle doldurarak bitiriyoruz arkadaşlar. Bu şekilde kalanlarını da üzerini tamamlayayım arkadaşlar. Devam edelim. Evet arkadaşlar, motifimiz bitti. Bu şekilde çok tatlı, kibar bir model arkadaşlar. Umarım siz de çeyizlerinize yaparsınız. Tek bir şeyi hatırlatacağım arkadaşlar. Şimdi şu kısmı mesela bir sıra böyle gittiniz. Ben bunu 8'e 8 yaptım bu arada. 8 tane motif şeklinde peçete çıkıyor. Bir sıra yaptıktan sonra arkadaşlar hem buradan yapıştıracaksınız, ekleyeceksiniz, hem de buradan ekleyeceksiniz. Yeni yapanlar onu unutmazsa başka bir sıkıntı yok. Zaten artık tığ işinde ustalaşanlar tahminen bile yapabilir. Yonca modelimiz çiçekli yonca modeli arkadaşlar. 4 yapraklı. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.